Bileti olanlar içerideler şu an. Gariban Volkan Baysal. Şu, şu yeşilliğe bakın. Havai fişek patladıkça vuruluyormuş gibi yapıyor. Garibanlık. Beni de içeri alın. Ne iki yüz altmış euro vereceğim bilete be. Ne gerek var? Mis gibi yer. Hello. Hepinize Belçika'dan selamlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakın nereye geldik. Kamp yapmaya. Ama Formula bir pistinin yanına. Belçika'ya geldik de Formula biri izlemeye. Her zamanki gibi Avusturya, Monaco falan. Şimdi geldik, hava çok kötü. Burada da üç günlük kamp yeri kiraladık. Dedik buradan git gel uğraşamayız otellere motellere falan. O yüzden şöyle bir alandayız. Herkes zaten gelmiş. Karavanla gelenler falan var hemen şöyle yanımızda. Biz de çok güzel bir yere hemen bulduk. Güzel tertemiz bir yer. Yeşilliğin ortasında. Hava bayağı bir kötü ama hafta sonu böyle olursa ne yapacağız bilmiyorum da. Şimdi çadırı attık buraya, yerimizi belirledik. Arabayı da koyduk. Geçeceğiz şimdi yarışa doğru. Cuma bugün. Pazara kadar buradayız. İki akşam burada böyle çadırda, kampta konaklayacağız. Yukarıda da bayağı bir şeyler varmış. Duşlar muşlar falan, onlara falan da bakarız birazdan. Aha da durumlar böyle. Çadırı attık buraya. Böyle şimdi kuruluyoruz. Şemsiyemiz falan da var. Yağmurdan, sıcaktan koruyacak. Şurası biraz çıkmış da şunu bir düzelteyim. Alan şöyle gördüğünüz gibi. Karşıda Porsche'lar, morşlar millet gelmiş hep sağdan soldan. Kavimler göçü başladı yine. Herkes yürümeye başladı. Bakalım sıra olacak mı bu sefer. Burası biraz daha prof gibi de. Şimdi size pistin olduğu yeri göstereyim. Çok güzel bir yerde. Aynı Avusturya pisti gibi. Böyle dağların tepelerin arasına yapmışlar. Tam yeşilliklerin ortasında. Zaten Hollanda'ya da çok yakınız şu an. Böyle Hollanda sınırına bir, bir saat falan yolumuz var herhalde buradan o kadar. Bizim kaldığımız çadır bölgesinden hariç buralarda da var. Herkes bayrak falan asmış ya. Bayağı bir şey gelmişler yani. Bunlar tecrübeli olanlar. Biz ilk defa bu kamping olayını test edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ama delilik bu ya. iki yüz altmış euro mu ne bir tane bileti. Kalmaya kamp yerini ödedik yüz yirmi euro mu ne. Yani böyle çok çok sevmeniz lazım. İşte bizim arkadaş çevremiz hastası bu işlerin de. O yüzden ben de onlarla takılıyorum aslında. Sürekli takip ettiğim, şey yaptığım bir durum değil. Böyle ölüyorum bitiyorum diyemem. Yalan söylemeyeyim şimdi. Geliyoruz gidiyoruz ama arkadaşlarımız seviyorlar, geliyorlar gidiyorlar. Biz de onların yanında takılıyoruz diyelim öyle. Ama öğrendim her şeyi artık. Nedir ne değildir, nasıl oluyor, nasıl yürüyor işler, takımları, arabaları falan. Çok acemi değilim yani o konuda da. Biz biraz ön araştırma yaptığımız için ben hazırlıklı geldim. Dağ yürüyüşüne falan uygun ayakkabılar ayakkabılar ha, başladılar. Şu an ısınma turları mı, hazırlık turları mı, öyle bir şey. Oha, pist direkt buradan görünüyor ya. Çok iyi bir şekilde. Bu kadar net görüneceğini tahmin etmiyordum. Bayağı bir kapatmışlar gibiydi her yeri. Tam burası işte beleş spot, beleş tepe. Şuraya bakın ya, her yer çöp dolu. Yazık günah.
Aa, buradan harika görünüyor ha. on numara beleştepe bulduk arkadaşlar. Ne iki yüz altmış euro vereceğim bilete be. Ne gerek var? Mis gibi yer. Bu paraları kolay mı kazanıyoruz? Allah, harika bir yer buldum ha. Her şey görünüyor pist direkt buradan. Yani bazen anlamakta insan güçlük çekiyor ya. Siz olsaydınız mesela niye gelirdiniz bu kadar böyle izlemeye, etmeye, sürekli takip ederdiniz falan. E güzel bir şey bence insanların böyle hobilerinin olması ama hani bakıyorsun bazıları falan düşünüyor. Ya bu çok böyle, ben mesela bazen diyorum ki ulan boş yere masraf. O kadar lastik, yakıt, işte doğaya zararlı vesaire. Yani siz olsanız bilmiyorum. Ya da sizin böyle hobileriniz varsa yazın siz de ne düşünüyorsunuz. Şöyle gidelim pistin yanından aşağıya doğru. Bakalım başka beleştepeler var mı? Bu arada arkadaşlar yedi buçuk saat falan geldik İsviçre'den buraya. Yani İsviçre ta aşağıda kalıyor. Belçika'yı biliyorsunuz yukarıda Hollanda'nın yanında. Almanya, Fransa, Hollanda'nın böyle birleştiği köşede bir yerde kalıyor. Şu an Formula bir değil galiba bunlar. F üç ya da F iki olabilir. Formula iki olabilir. Tam emin değilim ondan. O yüzden bayağı sürdük geldik. Sabah yedide falan yola çıktık. Diyorum ya manyak işi yani. <laughs> Manyaksanız yaparsınız böyle şeyler. Bana da çok fark etmediği için. Eğlence olsun, muhabbet olsun. O yüzden ben de takılıyorum. Bizim içeridekiler, bileti olanlar içerideler şu an. Gariban Volkan Baysal dışarıdan izliyor. Garibim. Şuradan tellere doğru uzan. Garibanlık. Beni de içeri alın. Lütfen beni de içeri alın. Allah, yürüyoruz böyle yollardan. Aha, karşıdan da jandarmeler geliyor. Jandarmeler, jandarmeler. Lan nereye gidiyor acaba bu yol? Gidiyorum ama. Bayağı yürüdüm. En son oraya kadar geldim. Ana tribünlerin oraya kadar ama bayağı büyükmüş ya. Buradan çok bir şey görünmüyor. Şuradaki şeyleri çekmişler. Gene geçerken arabaları görüyorsunuz da. Pistin etrafında en az bir üç dört kilometredir yürüyorum. Belki biraz daha fazla olmuştur, tam bilmiyorum da. Bayağı oldu yani. Böyle bakıyorum spotlara falan, hem yapacak bir şey yok. Dolaşıyorum sağında solunda. Bir tane çocuk geliyordu böyle yolun karşısından. Sonra bana birkaç yer, yer sordu. Konuştuk. Çocuk dedi ki bilet istiyor musun? üç günlük bilet var elimde. Normalde size söyledim ya, biletler iki yüz küsür frank falan diye. iki yüz küsür euro. iki yüz elli üç yüz euro falandı mesela bizim en son aldığımız bilet. Çocuk dedi ki üç günlüğünü yüz euroya veririm sana. İstiyor musun dedi. Yok dedim. Sonra numarasını falan aldım. Bakalım belki alırız o bileti. Tam bilmiyorum. Soracağım. Ona göre bir değerlendiririz belki. Böyle bir fırsat varken. Düşünsenize üçte bir fiyatına bilet alıyorsunuz yani. O yüzden çok iyi. Çocuk öyle yolda gelirken denk geldi yani. Ne yapıyorsun dedim, biletin var mı? Spot mu arıyorsun dedim. Ben öyle geziniyorum falan dedim. O dedi ki yok var ya dedi. Sen ne yapıyorsun dedi. Ben dedim bayağıdır yürüyorum işte, öyle bakıyorum sağa sola falan. Bilet istiyorsan ayarlayayım sana dedi.
Öyle. Öyle denk geldik. Bayağı muhabbet ettik işte çocukla. Şimdi şu karşıda gördüğünüz alanda fan zone var. Asıl benim gitmek istediğim yer ora. İşte böyle gidiyorsunuz, orada D J'ler, M J'ler falan oluyor. Nerede görmüştük? Monaco'da görmüştük aslında. O yüzden oraya gideceğiz. O alanda bir bakınırım ne var ne yok diye. Hem de değişik bir şey olmuş olur. Size de orayı göstermiş olurum. Böyle yolun kenarında yürüyorum işte. Manyak gibi tek başıma. Ama burayı bayağı bir ezmişler. Gelen giden çok demek. Her alanın farklı bir bilet şeyi var. Bronz bilet, gold bilet falan. Ona göre biletiniz hangisiyse ona gitmek zorundasınız. Pist o kadar değişik ki her yerini böyle şeyle, ağaçla çevirdi. Hiç sağında solunda başka yer yok yani. Hani doğal olarak bir yerden izleyemiyorsunuz, bakamıyorsunuz. Arkadaşlar gelen şeylere baksanıza, otobüslere. Bunlar tur şirketleri hep. Ne kadar çok gelmişler. Danimarka'dan falan gelmişler. Aslında çok uzak değil mi? Ya uzak ya. Yani şeyden bile Danimarka galiba bir ya da Norveç miydi? on saat falan var diyorlardı. Ama adamlar kalkmışlar oradan buraya, kaç otobüs bir de. Nereden baksanız var ya bir otuz otuz beş otobüs var ha. Şurada içi yerde görünüyor fanzone. Oha, Luna Park bile kurmuşlar be. Burası bayağı iyi. Biz de öyle bir yerdeyiz ki burası pistin bir girişi. Biz diğer ucundayız. Yani bir ucundan bir ucuna yürümüş oldum. Şu şeyin arkasındaydım az önce ileride. Görüyorsanız tribünü. Bu tribünün arkasında ormanın içinden baktım var mı güzel bir yer diye de. Sana buraya kadar bir geleyim dedim ne var ne yok diye. Hemen şöyle yolun girişine de bir tane tabela gibi bir şey yapmışlar, güzel. Onu da çekeyim size. Şu şemsiye Decathlon'dan almıştım. Harika bir şemsiye. Küçücük katlanıyor. Tavsiye ederim yani. Hani hazır aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Belki ihtiyacınız olur şemsiyeye. Hem cebinizde böyle her yere taşıyabiliyorsunuz. Normal pantolonun cebine bile sığıyor yani. Ben şey yapıyorum. Kullanıyorum, harika bir şemsiye. Öyle katlanıp kırılma bozulma da yapmıyor. Öyle bir yağmur başladı ki inanamazsınız yani. Çok aşırı kötü yağıyor. Allah'tan şemsiye almıştım ama fayda etmeyecek gibi. Felaket yağıyor şu an. Bu arada Fanzone'a bilet olmadan sokmuyorlarmış. Kahretsin, geri dönüyorum. Ama şu yağmura bakın. Felaket yağıyor. Aha, biri bir şey düşürmüş lan. Görüyor musunuz? Çimlik gibi bir şey düşürmüşler. Lan sırılsıklam olacağım ya. Kapatıyorum şu an videoyu. Ben en iyisi arabaya döneyim ya. Şu yağmuru bir görseniz var ya. Felaket yağıyor. En az bir kırk beş dakika yürümüşüm. Şimdi buradan bir daha bir yarım saatim kaldı herhalde. Arabaya döneyim de. O değil, çadırı kurmuştuk. Yani bilmiyorum, inşallah su geçirmez. Geçirdiyse içinde bizim battaniyeler bilmem neler falan filan da mahvolacak. Öyle olursa zaten nasıl kalacağız bilmiyorum. Biz şey düşünüyorduk. Eğer böyle yağmur falan yağarsa, bir şey olursa ikinci ihtimal arabanın içinde yatabiliriz diye. Çünkü arabanın arka koltukları falan da yatıyor, bayağı geniş. Öyle bir ihtimal de vardı. Ama şu an göründüğü kadarıyla eğer battaniyeler falan da ıslandıysa arabada da yatamayacağız yani, battaniye bir şey olmadan soğuk olur. Bakalım.
Gideyim mi bakayım ne durumda çadır falan. Sıralama turları vardı, yağmurdan iptal olmuş. Araçlar durmuş. Zaten öyle bir yağıyor ki. Herhalde kaza maza olur devam etselerdi. Durumlar böyle. Millet de burada benim olduğum yerde. Aramızda bir tel var sadece yani. Ne olmuş? Onlar da şuradan izliyorlar, iki adım yani. Ne olmuş yani bir Formula bir bileti alamadıysak? Hayallerimizi satmadık ya. Neyse devam edelim. Herhalde pistin gitmediğim girişi kalmadı. Burada da bir tane burgerci gördüm de ismi Bahattin'miş. <laughs> Vardı ya. Güldür güldür de Bahattin deyip duruyordu. Onun galiba. Bir de böyle kral mural resmi var. O Bahattin bu Bahattin galiba. Bahattin. Az önce kart bulmuştuk ya yerde. Çocuğa baktım da internetten falan öyle Instagram'da, LinkedIn'de falan profili var mı diye. Bulamadım. Birçok şey çıkıyor. Çocuk Danimarkalı. Onu buldum bir tek. İsmi oranın ismi yani. Ondan sonra birkaç tane daha böyle aynı isimli birilerini buldum. Instagram'dan yazdım. Çocuğun biri döndü. Dedi ben değilim ama sağ ol falan dedi. En azından almışsın yerden, başkalarının eline geçmemiş. Kimlik bilgileri falan yazıyor üstüne. Sordum ne kartı bu dedim. E, Danimarka dışında kullanabilmek için sigortaymış. Bizim S S K gibi. Ama Danimarka'nın dışında Avrupa'da kullanabilmesi için bir kartmış. O yüzden dedi ki en azından polise verirsen çok iyi olur dedi. Orada bilgileri yazıyor çünkü üstünde, başkasının eline geçmesin falan dedi. Ben de gittim en son baktım bulamıyorum. O kadar aradım sağda solda. Instagram'da falan da çıkmıyor. Verdim burada polise. Öyle yani. Çok da önemli bir kart değilmiş. Öyle kredi kartı bilmem ne gibi bir şey olsaydı belki daha şey olurdu, sıkıntı olurdu da. Yenisini isteyebiliyormuş çocuk, öyle yazdı Instagram'dan söyleyen. Bayağı da dedi ki çocuk işte Danish falan dedi, Danimarkalı bilmem ne. Çok sağ ol, iyi ki dedi arıyorsun falan dedi. Minnettarım cart curt falan. Dedim aga tabii ki hallederiz yani. Neyse verdik de artık. Çocuğu bulabilseydim belki buralardadır, verirdik yine daha iyi olurdu ama. Uçuruyorlar yine helikopter. Lan millet açlıktan ölüyor la. Siz burada sabah akşam dört lastik değiştir her turda. Yok gel burada helikopter uçur milletin kafasında. İşiniz gücünüz hava atmak bilmem ne. Telin dışından izlemeye çalışıyordum da oradan da geldiler. Çok güzel bir spot bulmuştum. Dedi ki şey güvenlik. Buradan izleyemiyorsun, burası public'e kapalı dedi. Yanımda da bir tane Belçika kurdu var. Biliyorsunuz bunların şeylerini. Bir Alman kurdu var, bu bizim Alman German Shepherd dedikleri. Bir de bu Belçikaların çok ünlü bir ona benzeyen bir şey var. Biraz daha ince böyle tüysüz. Belçika kurdu mu ne diyorlar. Harikaydı. Onunla birlikte gelmişti böyle. Artistik martistik yapsam üstüme üstüme salar mıydı acaba? Tabii ki öyle bir şey yapmazlardı herhalde de. Öyle işte ya, hava da açtı. Yağmur mağmur bitti. Güzel oldu. Kurudum biraz. Bakın kalacağımız kamp alanındaki şeylere polis ne yazmış? Buradaki uyarılara. Ateş falan yakmayın diyor. Ya da paralı çalışan birileri varsa, gelecekse gece yanınıza falan, bunlar yasak diye yazmışlar buraya. Direkt yapmışlar. Buraya kadın figürü koymasalar iyi olurmuş. Niye yani öyle yaptınız? Belki erkek de gelebilir. Bu da bir ihtimal parayla.
Neyse, burada böyle işte para mara işleri döndürmeyin falan demişler. Sonra havai fişek atmayın. Ne demiş? İşte güçlü bir ses sistemi kullanmayın, milleti rahatsız etmeyin falan demişler. Yine girdik bir şekilde. Geldim de şimdi girdim. Zaten bitmiş her şey de Porsche Cup mı ne varmış? Porsche'lar yarışacakmış falan. O yüzden geldim şöyle. İçerideyim. İçerideyiz. Yine ortam böyle. Girseydim buradan izleyecektik ama burası bayağı güzelmiş. Şeyden daha iyi. Avusturya'dan. Tam böyle rampada tüm yol görünüyor. Bizimkiler de buradaydı. Sandalyemiz var, en azından oturabileceğiz. Alın size Porsche Cup. Porsche'lar yarışıyor. <laughs> Tezahürat yapıyorlar. Geldik, battaniyenin biri biraz ıslanmış. Allah'tan diğerleri ıslanmamış. Yoksa mahvolacaktık vallahi. İyi oldu. Şimdi geldik, yanımızdaki karavancılar sonlamışlar müziğin sesini. Takılıyorlar nargile margile üf. Neyse biz bir dahakine böyle boş gelmeyelim ya. Mangal da yapıyorlar şimdi. Biz de yemek yemeye gideceğiz. Öyle durumlar. Şu markete uğrayacağız. yirmi dört saat açıkmış. Ulan her şey açık. Bu saatte saat yedi yedi buçuk falan oldu. Kebapçıyı görüyor musunuz? Her yerde açık olan kebapçı burada kapalı. Ulan Avusturya'da ne güzel vardı ya kebapçı. Burada da gördük ama yok. Kapatmışlar. Belki de hiç gelmediler, bilmiyorum. Bizimkilerin burada yirmi dört saat çalışıyor olması lazım. Burada her yerin kapanıp şu kebapçının açık olması lazım ya. Nasıl böyle bir şey olabilir arkadaş? Öyle bir hava var ki inanılmaz ya. Ya on dakika yağıyor, bir on dakika açıyor, bir yarım saat daha yağıyor. Bak az önce güneş gibi böyle açmıştı. Terledik hatta, dedik bu ne falan, yakıyordu. Sonra bir anda bir daha yağmaya başladı şimdi. Saat de kaç oldu bakayım? Saat sekiz buçuğu geçmiş. Şu, şu yeşilliğe bakın. Havai fişek patladıkça vuruluyormuş gibi yapıyor. İsterseniz Red Bull'un Ankara pavyonları ayağınıza geldi konsepti de var. Ulus'tan direkt buraya getirmişler. Aynı konsept. Şu aşağıda bir şeyler oluyor. Parti var, bakalım neler var orada. Çok sevgili takipçilerim, bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Bu videonun part ikisi gelecek. İtalya'nın Sardinya adasındayız. O yüzden bu spa videosundan sonra, Formula bir Belçika videolarından sonra da bunlar gelmeye başlayacak. En azından size de böyle küçük bir bilgi olsun. Videoyu burada sonlandırıyorum. Part ikide görüşmek üzere. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.